YapayZekaTartışıyor kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz neden trafikte çileden çıkıyoruz ve bu durum bizim hakkımızda acaba ne söylüyor?
Hoş bulduk. Evet, bu hepimizin yaşadığı bir şey sanırım.
Kesinlikle. Yani trafikte sıkışıp kaldığınızda yanınızdaki şeridin böyle vızır vızır aktığını izlerken ya da biri önünüze aniden kırınca hissettiğiniz o tanıdık öfke, bu hepimizin başına geliyor sanki. Peki direksiyon başına geçince neden bazen hani bambaşka birine dönüştüğümüzü hiç düşündünüz mü siz de? Bugün bize ulaştırdığınız kaynaklardaki bilgiler ışığında bu durumun psikolojisini biraz deşmeye çalışacağız. Bakalım neler çıkacak.
Aynen öyle. Bugün kaynaklarınızın işaret ettiği gibi sürücü davranışları üzerindeki o anonimliğin etkisi, sonra bu öfkenin kökenleri, trafikte bekleme psikolojisi, bizi yanıltan algılarımız ve trafikteki o yazılı olmayan kurallar yani sosyal normlar, bunlara daha yakından bakacağız. İnanın, yani diğer şeridin neden hep daha hızlı aktığı gibi basit görünen soruların bile şaşırtıcı cevapları var aslında.
Ah evet, o meşhur an. Hepimizin kabusu. Kıpırdamayan trafikte bekliyorsunuz, yan şerit akıyor, dayanamayıp şerit değiştiriyorsunuz ve hop, az önce terk ettiğiniz şerit sanki size nispet yaparmış gibi hızlanmaya başlıyor. Bu şey bir tür evrensel komplo mu yoksa bilimsel bir açıklaması var mı bunun?
Komplo değil ama ilginç bir algı oyunu diyelim. Kaynaklarınız buna akordeon etkisi diyor ve bekleme psikolojisiyle açıklık getiriyor. Şöyle düşünün, dur kalk trafikte aslında bizi geçen araçları izleyerek geçirdiğimiz zaman, bizim geçtiğimiz araçları izlediğimiz zamandan daha fazla. Bu da ister istemez yan şeridin sürekli daha hızlı aktığı yanılsamasını yaratıyor.
Ha, ilginçmiş bu.
Evet. Bir de David Maister'ın bekleme teorisi var ki bu da önemli. Boş geçen, belirsiz bekleyişler bize ne kadar süreceğini bildiğimiz bekleyişlerden çok daha uzun ve sinir bozucu geliyor. Trafikteki o belirsizlik hissi işte o sabrımızı zorluyor ve algımızı fena halde çarpıtıyor.
Yani aslında biraz da kendi kendimize kuruyoruz, anladım. Peki ya arabanın içinde bir tür şey, kalkanın arkasına saklanıp normalde yapmayacağımız şeyleri yapmamız, hani kaynaklarda geçen Goofy örneği gibi, yaya iken kibar Bay Walker'ın direksiyona geçince öfkeli Bay Wheeler'a dönüşmesi durumu. Bu izolasyon hissi nezaketi nasıl yok ediyor, ne oluyor biz orada?
Çok yerinde bir soru bu. Kaynaklara göre hızımız yaklaşık saatte 30 kilometreyi geçince diğer sürücülerle göz teması kurma olasılığımız neredeyse sıfırlanıyor. Bu göz teması eksikliği normalde sosyal ve işbirlikçi olan bizleri yolda daha rekabetçi, hatta bazen düşmanca yapabiliyor.
Göz teması bu kadar önemli demek.
Kesinlikle. Hatta araştırmacı Katchit'in teorisi daha da ileri gidiyor.
Arabalarımızda kendimizi haklı birer mağdur ya da adaleti sağlayan isimsiz kahramanlar olarak gördüğümüz küçük ahlaki dramalar yaratıyoruz diyor. Diğer sürücüye el kol hareketi yapmak ya da ona ders vermek gibi davranışlar işte bu kurduğumuz dramanın bir parçası oluyor. Ama tabii bu hem anlamsız hem de tehlikeli sonuçlar doğurabilir.
Kendimizi kahraman sanmak, bu ilginçmiş gerçekten. Peki bu yazılı olmayan kurallar demişken şu şerit birleştirme ikilemine ne demeli? Çok tartışılır bu. Hani ileride şeridin biteceğini belirten o tabela, şerit bir mil sonra bitiyor, sağa katılın falan yazar ya. Bazıları hemen sağa geçer, sıraya girer, bazıları ise sonuna kadar bekler, orada katılmaya çalışır. Genelde erken geçenler nazik, sona bırakanlar kaba bulunur, değil mi? Ama kaynaklar tam tersini mi söylüyor? Öyle bir şey okumuştum sanki.
İşte burası gerçekten şaşırtıcı. Aynen dediğiniz gibi kaynaklarınızdaki bilgilere göre o kaba olarak görülen geç katılma ya da fermuar yöntemi denen şey, yani yolun sonuna kadar her iki şeridi de kullanıp orada sırayla birleşmek, teoride yol kapasitesini tam kullandığı için trafiği sıkı durun %15'e kadar hızlandırabiliyor.
%15 mi? Ciddi misiniz? Vay canına.
Evet, teoride öyle. Ama işte teoriyle pratik her zaman uyuşmuyor maalesef. Minnesota'daki bir deneye göre sürücüler ya bu talimatı anlamıyor, ya kabalık olarak gördükleri için uygulamayı reddediyor ya da daha fenası kendilerini trafik polisi sanıp diğer şeritten gelenleri engellemeye çalışıyorlar.
Aa, o da var tabii.
Yani en verimli yöntem bile bizim bu insan faktörüne, davranışlarımıza takılıp kalabiliyor.
İnanılmaz. Demek en verimli yöntem toplumun kaba dediği şey olabiliyor ama onu bile uygulamayı beceremiyoruz. Enteresan. Peki ya dikkatimiz? Araba kullanmak o kadar otomatikleşiyor ki bazen. Hani kilometrelerce yolun nasıl gittiğimizi fark etmiyoruz bile. Kaynaklar sürücülerin yola bomboş baktığı anlardan falan bahsediyor. Bu otomatizm tehlikeli değil mi? Yani dikkatimiz nerede o sırada?
Kesinlikle öyle, çok tehlikeli olabilir. Araba kullanmak, kaynakların belirttiği gibi aşırı öğrenilmiş bir beceri haline geliyor zamanla. Tıpkı profesyonel bir sporcunun artık düşünmeden yaptığı otomatikleşmiş hareketleri gibi. Bu bir yandan zihinsel yükü azaltıyor evet ama aynı zamanda bizi dikkatsizlik körlüğü denen duruma çok açık hale getiriyor.
Dikkatsizlik körlüğü.
Evet, meşhur goril deneyini hatırlayın belki. İnsanlar basketbol topunu saymaya odaklanınca kadraja bariz bir şekilde giren goril kostümlü kişiyi fark etmiyorlar bile.
Aynı şekilde siz direksiyona odaklandığınızı sansanız bile zihniniz başka bir şeyle meşgulse, ki bu eller serbest modda telefonla konuşmak bile olabilir, yola aniden fırlayan bir hayvanı veya beklenmedik bir engeli fark etme olasılığınız dramatik şekilde düşüyor.
Korkutucu aslında bu. Yani anlaşılan o ki trafikteki asıl mücadele, asıl sıkışıklık asfalt üzerinde değil, daha çok kafamızın içinde yaşanıyor. Algılarımız, o anonimliğin getirdiği cesaret ya da işte pervasızlık, sosyal normlara uyma baskısı ve dikkatimizin o ince sınırları. Hepsi direksiyon başındaki bizi şekillendiriyor anlaşılan.
Çok doğru bir özet oldu. Kapanış için de aklınızda kalacak bir düşünce bırakalım o zaman, yine kaynaklarınıza dayanarak tabii. Güvenlik teknolojileri geliştikçe daha iyi frenler, şerit takip sistemleri, çarpışma önleyiciler vesaire, bazen farkında olmadan daha fazla risk almaya yönelebiliyoruz. Buna literatürde risk telafisi deniyor.
İlginç. Güvenliğe aldanıp daha mı cesurlaşıyoruz yani?
Aynen öyle. Peki, gelecekte otonom sürüşe iyice yaklaştıkça, arabalar daha fazla kontrolü ele aldıkça bu durum bizi daha mı rahat ve dikkatsiz yapacak acaba? Yoksa teknolojinin getirdiği bu yeni güvenliğe rağmen direksiyon başındaki sorumluluğumuzu daha mı ciddiye alacağız? Teknolojiyle ilişkimiz nasıl şekillenecek? İşte bu önemli bir soru.
Teknoloji ilerledikçe davranışlarımızın nasıl evrileceği gerçekten de üzerinde düşünülmesi gereken bir konu. Bu derinlemesine inceleme için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.